kardeş candır. Aynı kandan, aynı candan olan insandır. Her kişiden arkadaş dost olur ama her kişiden kardeş olmaz. Çocukluğun en iyi arkadaşıdır kardeş. Ana babanın en iyi hediyesi ve onlardan sana kalan mirastır kardeş. Kardeş her zaman senin yanında olan seni koruyup kolleyendir o. Kardeş demek bir almanın iki yarısıdır. Her ne olursa olsun, ey günde, kötü günde senin yanında olan seni koruyup kolleyendir o. Gözünden akan yaşa ortak olacak kaç kişi var ki? Kardeşten bakşa. insanın kardeşim dediği dostuna. Ağna demedi onu. Rahatlık lağına da bir duğu var luhtur kardeş Kolun kanadındır kardeş Hayatında kimse kalmasa bile Senin yanında bir tek kardeşin olacağı bilmek Her şeye değer Büyük kardeş baba yerindedir Kardeş sevgisi içtendir Arkanda bir kaledir Güvenle yaslanabileceğin bir dağdır o Qardaş demək evdən ayrıldığı zaman ailəni ona emanet etmək deməkdir. Qardaş türəylüklərə yol açan, kötülükləri səndən uzaqlaşdıran. Ayağın daşa tağılsa bilər, bilirsən ki, yıxılmana izin verməyəcək bir qardaş durur yanında. Qardaş demək can deməkdir. Oğul kandan, qardaş candan. Oğul bulunur, kardeş bulunmaz. Yar elden, çocuk belden, ya kardeş nereden?